Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Bugünkü dersimizde sizlere hicret, hicretin mümine kazandırdıkları ve Kur'an'da hicrete verilen önem üzerinde durmaya çalışacağım. Hicret, bir yerden ayrılma, uzaklaşma, bir yeri terk etme gibi anlamlara gelmektedir. Hicret, insanlık tarihiyle başlamış ve ilk hicreti de ilk insan ve peygamber olan Hazreti Adem aleyhisselam gerçekleştirmiştir. Ondan sonra da pek çok peygamber ve peygamber varisi, alim ve mümin bu yolu takip etmişlerdir. Asıl hicreti ise Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gerçekleştirmiştir. Hicret, insanın doğduğu yeri terk etmesidir. Sevdiğinden, eşinden, dostundan ayrılması veya ayrılma mecburiyetinde kalmasıdır. Hicret, zalimlerin baskılarından dolayı kulluğunu yerine getiremeyen kimsenin içinden gele gele bütün ibadetlerini hür bir şekilde yapabilmesi için yer değiştirmesidir. Ve aynı zamanda hicret, İslam'ın yasakladığı şeylerden de uzaklaşmak demektir. Hicret, hakiki müminliğin önemli bir göstergesidir. Yüce Mevla'nın mağfiretine ve geniş rızık imkanları kapılarının açılmasına vesiledir. Ancak küçük imtihanlarda bile bir bedel ödemek gerekir. Hicrette başlangıçta bir zorluk vardır. Fakat bu zorluklar arkasından büyük sürprizlere davetiye çıkartır. Hicret yoluna çıkmış kahramana Yüce Mevla gerçek mümin makamını verir ve hicret imtihanını başaran kimse yüce beyanda Cenab-ı Hakk'ın hem mağfiretine hem de dünya ahiret mutluluğuna erme müjdesine mazhar olur. Nitekim konuyla ilgili Enfal suresinin yetmiş dördüncü ayetinde Euzu billahi mineşşeytanirracim وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آوَوا وَنَصَرُوا اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ ve rizkun kerim buyrulur. Ayetin kısaca meali, iman edip hicret edenler, Allah yolunda cihat edenlerle onlara kucak açıp yardım eden ensar var ya, işte gerçek müminler bunlardır. Bunlara bir mağfiret, pek değerli bir nasip vardır müjdeleri bu ayette insanlara verilmektedir. Hazreti Peygamber de Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayette hicretin daha önce işlenen günahları silip yok ettiği müjdesini haber vermektedir. Muhacire Yüce Allah katında büyük ecir ve kurtuluş vaat edilmektedir. Konuyla ilgili Yüce Beyan'ın Tevbe suresinin yirmi ila yirmi ikinci ayetlerinde şöyle buyurulmaktadır mealen. İman edip hicret edenler, mallarıyla ve canlarıyla Allah için çaba sarf edenler var ya, işte onlar Allah katında daha yüksek derecelere sahiptirler ve işte onlardır umduklarına nail olanlar. Onların Rabbi kendilerinin katından bir rahmete, bir rıdvana ve içinde daimi nimetler bulunan cennetlere gireceklerini müjdeler. Onlar o cennetlerde ebediyen kalacaklardır. Muhakkak ki en büyük mükafat Allah'ın yanındadır buyurulmaktadır. Bu ayette müjdelenen konular Allah'ın rahmeti ve rızasıdır. Allah'ın rahmeti bir kul için en büyük değerdir. Onun rahmet deryasına layık hale gelen hicret eri aynı zamanda kul için en büyük mertebe olan nefsi mutmainne, yani huzura ermiş gönül mertebesinin de sahibi olmuş olur. Hicret, Rabbimizin bizden razı olmasına sebep yüce bir mefkuredir. Böyle bir mefkureyi gerçekleştiren kişi Cenab-ı Hakk'ın rızasını elde etmiş olur. Allah'ın insanlardan razı olmasıysa cennetteki nimetlerden, oranın her türlü cazibesinden daha büyük bir nimettir. Hicretin aynı zamanda dünya nimetlerine ulaşmaya, imkanların genişlemesine, ummadığı bolluk ve zenginliğe vesile olan bir yönü de vardır. Ayrıca hicret eden kimse Şayet yolda başına herhangi bir şey gelip de vefat etse, yine de Cenab-ı Hakk'ın ecrine mazhar olacaktır. Nitekim Nisa suresinin yüzüncü ayetinde bu müjdeler şöyle sıralanmıştır. Kim Allah yolunda hicret ederse dünyada gidecek çok yer, genişlik ve bolluk bulur. Kim evinden Allah'a ve Resulüne hicret niyetiyle çıkar da yolda ecel gelip kendisini yakalarsa o da mükafatı hak etmiştir ve onu ödüllendirme Allah'a aittir. Allah'ın affı, merhamet ve ihsanı boldur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab sevdikleri, yoluna canlarını verecekleri Kabe'den, mallarından ve evlatlarından ayrılma ve aynı zamanda yabancısı oldukları mekanlara hicret etme zorunda kalmışlardı. Ama hepsi gittikleri yerlere ve özellikle de Medine'de olağanüstü ikram ve izzetle karşılanmışlardı. Maddi imkanlar açısından adeta sıfırla gittikleri Medine-i Münevvere'de kısa sürede pazarın söz sahibi oldular. Zenginliklerinden dolayı paralarının hesabını bilemeyecek kadar bir noktaya ulaşmış oldular. İşte bütün bunlar Yüce Rabbimizin hicretle vermeyi vaat ettiği müjdelerin nedenli doğru ve görünür olduğunun apaçık birer delilidir. İnsanlık tarihine bakıldığında başta Allah Teala'nın seçkin birer kulu olan peygamberler olmak üzere her hicret erinin gittiği yerde müjdeli mükafatlarla karşılaştıklarını, ummadık nimetlere mazhar olduklarını, daha güçlü ve zengin bir duruma geldiklerini görmekteyiz. Mesela Hazreti Adem cennet gibi bir yerden ayrılmak durumunda kaldı. Hicret durağı olan dünyada neslinden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve daha başka pek çok seçkin insanın geleceği mutlu bir baba konumuna yükselmiş oldu. Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl yaşadığı memleketinden hicret etmek zorunda kaldı. Gemiye bindirdiği az sayıdaki insanla çıkmış olduğu hicret yolculuğunun sonunda suların çekildiği yepyeni bir hayata, oldukça elverişli bir mekana aram eylemiş oldu.
Milletinden olmakla şeref duyduğumuz Hazreti İbrahim Aleyhisselam bulunduğu yerdeki zorba ve zalimlerin kendisine hayat hakkı tanımamaları karşısında hicret etme mecburiyetinde kalmıştı. Ben Rabbime hicret ediyorum diyerek yurdundan ayrılan Hazreti İbrahim daha hicretini bile tamamlamadan oldukça ileri yaşına rağmen meleğin Hazreti İsmail müjdesiyle karşılaştı. Tevhid hakikatinin merkezi olan Kabe gibi mukaddes bir mabedin inşasıyla taçlandı. Kıyamete kadar gelecek insanların örnek aldıkları ve yadı cemille andıkları özel bir konuma ulaştı. Firavun'un kurduğu komplodan kurtulmak için Mısır'dan ayrılmak mecburiyetinde kalan Hazreti Musa yolda "Ey Rabbim, senin indireceğin ikramlara ne kadar da muhtacım" duasını yapar yapmaz Hazreti Şuayb gibi bir peygamberin evine misafir olma ve kızlarından biriyle evlenme teklifiyle karşılaştı. Hicret ettiği yerde şarj olan, güç ve kuvvete erişen Hazreti Musa ayrılmak zorunda kaldığı yere peygamberlik payesiyle taçlanmış olarak dönerek esaret ve sefalet içinde kalan İsrailoğullarını Firavun ve adamlarının zulmünden kurtardı. Hicret, rahmeti ilahiye, mağfiret ve cenneti kazanmaya vesiledir. Nitekim Yüce Kur'an'ın Bakara suresinin iki yüz on sekizinci ayetinde onlar ki iman ettiler, sonra hicret ettiler ve onlar ki Allah yolunda cihad ettiler. İşte onlar Allah'ın rahmetini umarlar. Allah çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur beyanıyla bu müjdelere işaret edilmiştir. Yine benzeri müjdelerin verildiği Ali İmran suresinin yüz doksan beşinci ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Sizden gerek erkek gerek kadın hayır işleyen hiçbir kimsenin çalışmasını zayi etmem. Çünkü siz birbirinizdensiniz. Yani birbirinizden farkınız yoktur. Benim rızam için hicret edenlerin, vatanlarından sürülenlerin, benim yolumda savaşanların ve öldürülenlerin elbette kusurlarını örtecek ve elbette onları Allah tarafından mükafat olarak içinden ırmaklar akan cennetlere yerleştireceğim. En güzel ödüller Allah'ın yanındadır buyurulmuştur.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da önüne çıkan bütün engelleri aşarak hicret etme fedakarlığını gösterebilen baba yiğitleri Tirmizi ve Ahmet bin Hanbel'de rivayet edilen şu güzel neticeyle müjdeler. Buyururlar ki şeytan Müslüman olmak isteyenin, cihada çıkmak isteyenin ve hicrete niyetlenenin yolunu oturur. Her birini gidecekleri yerden döndürecek sebeplerle alıkoymaya çalışır. Kim şeytanın vesveselerine rağmen yolundan vazgeçmeden devam eder ve giderse, bu kişi şayet öldürülürse, boğulursa, bineğinden düşerek kazaen ölürse, Allah Teala'nın üzerine haktır ki onu cennete koysun. Hicret insanı aynı zamanda yeniler. İnsan bulunduğu yerde zamanla eskir. İnsan olmasının gereği geçmişte yaptıkları bir takım kusurlarıyla anılır. Dolayısıyla komşuları, çevresi, anne babası ve akrabaları tarafından ya dünkü çocuk ya da şöyle böyle yapmış bir kişi olarak anılır. Ancak hicret düşüncesiyle gittiği yerde adeta yeni bir insan olarak hayata başlar. Bu da muhacire anlatacağı şeylerin tesirinde önemli bir güç verir. Nitekim Mekkeliler Hazreti Bilal'e siyahi bir köle olarak bakıyorlardı. İbn Mesud'un yanlarında herhangi bir değeri yoktu. Zeyd bin Harise azatlı da olsa netice itibariyle bir köle olarak bakıyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'in yetimiydi. Öyle görülüyordu. Ancak Medine döneminde durum tamamen farklı oldu. Onlar Medine'de birer efendi olarak karşılandı. Köleliklerinden herhangi bir eser kalmadı. Birer muallim ve üstad olarak kabul edildiler. Zira hicret onların hayatlarında bereketli ve yepyeni bir sayfa açmış oldu. Hicret aynı zamanda yeni müminlere vesiledir. Bir kimsenin imanına vesile olma, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha kıymetlidir. Hicret diyarında Muhammedi ahlakı temsil eden bir muhacir, sözden daha tesirli olan güzel bir temsille gittiği yerlere hakiki insanlığı götürecektir. İslam'ın bu güzel yüzüyle karşılaşan insanların böyle bir kaynağa ilgi duymamaları mümkün değildir. Bu ilgi onları yakından tanımaya, yakından tanıma da yaratılış gayesine göre bir insan olmaya götürmüş olacaktır. Hicretiyle böylesine yüce bir işe vesile olan muhacir, başka hiçbir amelle ulaşılamayacağı ebedi kazancı elde etmiş olur.
Hicret, dünyada ve ukbada müminlerin namazlarında istedikleri son derece önemli bir semere olan haseneyi elde etmelerini sağlar. Nitekim hicret edenlere verilecek mükafat haber verilirken Yüce Bey'anda Euzu billahi mineşşeytanirracim وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا فِي اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ buyrulur. Yani onlara verilecek neticeler hasene olarak nitelendirilmiştir bu ayeti kerimede. Konuyu kısaca özetleyecek olursak, Kur'an-ı Kerim'de iman, hicret ve cihat genellikle bir arada zikredilmiştir. Adeta hicret ve cihat iman etmenin de bir neticesi gibidir. Ve hicret yolu kıyamete kadar da açıktır. Hicret, zengin olmaya, dünya nimetlerine kavuşmaya, yeryüzünde söz sahibi olmaya, mükafatı son derece büyük bir ecri Allah tarafından almaya vesiledir. Hicret, gerçek müminliğin alameti, Allah katında en üst mertebeye erme ve kurtuluşu kazanmaya vesiledir. Hicret, affedilmeyecek günahların affına ve gözün görmediği, kulağın işitmediği, beşerin aklından dahi geçmeyeceği derecedeki sürprizlerle dolu cennete girmeye vesiledir. Hicret, bütün şartların sıkıştırdığı ve yeryüzünün yaşanmayacak kadar dar bir hale geldiği yerde müminin önüne çıkan alternatif bir açılım vesilesidir. Hicret, inancın, mefkurenin ve kültürün dünyanın değişik yerlerine taşınmasına ve her tarafın bu tatlı esintilerden istifade etmesine açılmış bir yoldur. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Yeni bir derste buluşmak üzere. Hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.